Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. İlk önce odun başlayarak bir başlayalım. Arkadaşlar ee, bu bölümü biraz devam ettireceğim. Yani bayağı devam edecek. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Odun hızlı hızlı odun yap. Haydi yapalım. Hayır hayır hayır. Heh, bu. Tamam. Şimdi bunu alalım. Koyun neredeydi o koyun? Kimin ama? Koyun nerede? Ha şurada. Koyuncuk. Ölme zamanı gelmiş. <laughs> Öyle konuşayım mı? Neyse. Şimdi kardeş ölme vakti. Öldü. Şimdi gidelim. Aha. Arkadaşlar hayalim gerçek oldu. Sen de öldürmek zorundayım. Artık bir annem var. Zavallı. Bir tane vursun. Ne yapayım birader. Hızlıca bir yatak yapalım ya. Hızlıca bir yatak. Hı. Şöyle. Allah. Hmm, maden var lan orada. Yok. Ay be. Azıcık gezelim bakayım. Taş buldum. Güzel bir haber. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Dur yanlış tıkladım. Bu eli hatırlayanlar var mı? Ben şu an kime skinindeyim. Durun göstereyim, çok merak ediyorsunuz. Zaten gördünüz. Gördünüz arkadaşlar, ben Bobby on beş kırk beş. Bobby on beş kırk beş adım da öyle. Göstereyim. Bu arada abiye de buradan selamlar olsun. İnşallah videomu izler, amin. Haydi bakayım. Gezelim şöyle ya. Belki köy buluruz. Hmm.
Hadi bakayım. Şöyle inşallah köy buluruz da. Bir dakika ben şunları bir öldüreyim. Yemek lazım. Yemek. Yemek. Bir türlü ölmedi. Neyse Allah'ını kavuşturayım seni. Kavuşturabilirsem. Öl lan artık. Sonunda hele şükür öldürebildik. Sizi öldürmeyeceğim. Siz daha iyi olursunuz. Bak var. Neyse. Bak lazım değil bize. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam geldim. Şey taş yok mu taş? Şurada taşlar var. Heh, tamam. Şunu şuraya koy. Ben de biraz taş kazayım. Hepsini koy ya. Sakin sakin kazıyor, kazıyorduk. Bir gün, bir gün. Hadi pisin pisin pisin. Gelsin yemekler. Şunu şuraya, şunu şuraya al, şunu şuraya al, şunu şuraya al. Tamam.
Hoş, hoş. Gelme köpek. <laughs> Aha çizdiler. <laughs> Ben niye blok koyamıyorum? Ben malım ya. Allah Allah. Niye koyamıyorum? Ben koyamıyorum arkadaşlar. Allah basıyorum da olmuyor. Neyse. Hadi gidelim. Bir dakika. Arkadaşım da arkadaşlar. Haydi bismillah. Ne oluyor lan? Hava kararıyor. En azından yatağım var. Şurada bir yatalım ya. Gece artık. Hadi. Oo. Sonunda. Ay yatağını unuttuk. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu böyle boş şeylerde genellikle köy çıkıyor. O yüzden boş alanlara gitmeyi düşünüyorum. Şurası mı? Ya şöyle bakayım, merak ettim. Ya bir şey değilmiş ya. Anne bir şey diyorduk.
Arkadaşlar like atmayı tekrardan unutmayın. Arkadaşlar bol bol like atın. Bu videoya bin like, bin like gelir mi be? Gelirse vallahi helal olsun. Bakayım. Başımda, başım mı dönüyor benim? Neyse burada bitireyim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Diğer ki ikinci bölümde devam edeceğiz. Kömür falan kasacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz.